Tekrar merhabalar. Türkiye Belediyeler Birliği'nin düzenlemiş olduğu SKUP Türkiye 9. Çevrimiçi eğitimine ben de hoş geldiniz demek istiyorum. İsmim Ömer Bektaş, Düzce Belediyesi İmar Şehircilik Müdürlüğü'nde mimar kadrosunda görev yapmaktayım. Ayrıca Ulaştırma Bakanlığı SAMP İhale Teknik Değerlendirme Komisyonu'nda görev yapmıştım. Eğitimde bana ayrılan süre yaklaşık 30 dakika, ancak sunumumu biraz daha kısa tutacağım. Bizim bu aşamada 9 Büyükşehir Belediyesi arasında tek il belediyesi olmamız, sürece biraz geç dahil olmamızdan dolayı şu anda ihale sözleşmesi imzalandı bakanlık tarafından. İlk açılış toplantı aşamasındayız. Onları gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere SKUP'un geliştirilmesi için kurumsal yapılanma ve yönetişim önemli bir konu. İşin başlangıcında, şuradan devam ediyorum. İşin başlangıcında ilk aşamadan oluşuyor. Ben bir yandan şehrimizi tanıtan bir video ile başlamak istiyorum aslında. Kısa bir video izleteceğim. Hem şehrimizi tanımış olalım, Düzce'mizi.
Hayatı tüm güzellikleriyle yaşamak isterseniz
Hey Ömer Bey, göremiyoruz ama ekranınızı.
bunu ararsınız.
Pardon.
Bir tekrardan paylaşmanız gerekiyor.
Peki. Evet. Şehrimizle ilgili kısa bir tanıtım videosu var.
Suyu takip. Kendinizi doğanın güzelliğinde, tarihin izinde, yüzyıllar boyunca 70'ten fazla medeniyete ev sahipliği yapmış bir yerde, Düzce'de bulacaksınız.
Düzce, Türkiye'nin iki büyük metropolü İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında bir köprü. Kuzey İpek Yolu'nun eskimeyen ayak izi. Hititlerden Osmanlı'ya, tarihin en büyük devlet ve medeniyetlerinin ev sahipliği. Yaşamaya değer kent hayatı, büyüleyici coğrafyası, bereket dolu toprakları, çağlayan su kaynakları, kısacası yaşam için gerekli her şeyi bir araya getirmesiyle yüzyıllardır bir odak noktasıdır Düzce. Farklı güzelliklerin buluşma noktası Düzce'nin, Türkiye'nin en hızlı gelişime sahip turizm merkezi olmasının temelleri ise yıllar öncesine dayanmaktadır. Öyle ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında sahil turizmin ilk geliştiği en eski turizm merkezimizdir Düzce. Ama burada daha da fazlası var. Topuk Yaylası'nın eşsiz doğasıyla güne başladığınızda, Melen Çayı'nın hırçın sularında heyecanı yaşadığınızda, Efteni Gölü'nden kuşlara selam verdiğinizde, Kardüz Yaylası'nın dört mevsim süren güzelliğini keşfettiğinizde, Konuralp Prusias ad Hypium Antik Kent'te tarihin izini sürdüğünüzde, güneşin denize selam verdiği Akçakoca'nın masmavi sularında huzuru bulduğunuzda, yeşilin her tonunun içinde yaşamın tadını çıkardığınızda Düzce'desinizdir. Yüz ölçümünün %50'sini ormanların oluşturduğu coğrafyası ile doya doya nefes alabileceğiniz eşsiz bir şehirdir Düzce. Şehrin sanayi ve ticari yatırımları da doğayı koruma hassasiyetiyle ilerlemiştir daima. Şehrin sanayi bölgeleri, içme suyu havzalarına ve doğal bitki örtüsüne zarar vermeyecek şekilde konumlandırılmıştır. Cam, İlaç, demir çelik, orman ürünleri ve tekstil gibi sanayi dallarının geliştiği Düzce, 4. derece teşvik bölgesi olmasıyla sanayi yatırımları anlamında her geçen gün daha da büyük adımlar atarken, ilde bulunan organize sanayi bölgeleri geniş teşvik olanaklarıyla kapısını yeni yatırımcılara açmaktadır. Bu ilerlemenin yanı sıra yıllardır olduğu gibi hayvancılık, tarım, ağırlıklı olarak fındık üretimi, arıcılık ve balıkçılık şehir için önemli geçim kaynaklarıdır. Düzce, istikrarlı gelişimini her alanda hızla sürdürüyor. Sağlık ve çevre alanında bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması projesinin 5 pilot yükseköğretim kurumlarından birisi olarak ilan edilen Düzce Üniversitesi, 2023 vizyonu ile geleceğe güçlü adımlarla ilerlemektedir. Burası Düzce. Yeşilin her tonunun hayat bulduğu Düzce. Eğer siz de kendinizi doğaya saygılı, kültürüne sahip çıkan, farklı kültürlerin eşsiz bir harmoni ile bir arada yaşadığı, güneşin denizden doğup denizden battığı ve saymakla bitmeyecek daha birçok güzelliğin kaynağı bir yerde bulmak istiyorsanız suyu takip edin. Düzce ile buluşun.
Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şehrimizin en güzel kesitlerini yansıtıyor ancak bu sunumda biraz da şehrimizin sorunlarından bahsedeceğiz. Sesim geliyor değil mi bu arada?
Sesiniz geliyor. Şu anda video ekranındayız hala.
Tamam, düzeltmeye çalışayım şimdi. Tekrar sunum ekranına aldık. Evet.
Evet, görüyoruz. Teşekkürler.
Şimdi içerikte bahsedildiği gibi şehrimiz bu kadar merkezi konumda olması, Ankara ve İstanbul'un ortasında olması nedeniyle endüstri sanayi yatırımları ve birlikte hızla artan nüfus artışı olmaktadır. Yani Bu sorun beraberinde tabii çarpık kentleşme, ulaşım, altyapı, hava kirliliği sorunlarını da beraber getirmektedir. Bizim SKUP çalışması öncesinde ekrana da yansıdığı gibi daha öncesinde çevre düzeni planı ile ilgili normalde kanunen bakanlık yetkilidir çevre düzeni planlarını yapmaya. Biz bu konuda bakanlıktan yetki aldık. Daha sonrasında çevre düzeni planını tekrar oluşturduk. Onun akabinde ulaşım master planı hazırladık şehrimizle ilgili revize olarak. Daha sonrasında <clears throat> tüm toplu taşımada genel bir optimizasyon çalışması yapıldı şehrimizde. Kaldı ki bu toplu ulaşım optimizasyon çalışması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı ile yine protokol imzalandı. Bizdeki model Kıbrıs'a örnek oldu. Aynı şekilde biz ilçelerle de şehrin merkezine yakın ilçelerle de protokoller gerçekleştirdik. Onlara da yine toplu ulaşım konusunda destek veriyoruz. Bunun haricinde Karabük Büyükşehir Belediyesi ile yine bir protokol imzalandı. Düzce'deki optimizasyon çalışmasının örnek model olması nedeniyle Karabük Belediyesi'ne de protokol ile birlikte ulaşım sistemini optimize etmeye çalışıyoruz. Şimdi asıl bizim kentimizin hava kalitesiyle ilgili durum çok önemli. Etrafımızın dağlık olması nedeniyle merkezi yerleşimin ovada olması, bu nedenle oluşan hava kirliliği yeterince sirkülasyonu sağlayamıyor. Bizim şehrimizden İstanbul-Ankara otoyolu aynı zamanda D100 karayolu geçiyor. Bunun da trafikteki hava kirliliğine etkisi yaklaşık %24 oranında oluyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün ekranda gördüğünüz verileri doğrultusunda burada çok ilgimi çekmişti bu harita. Şehirleşme yaşayan ülkelerde biliyorsunuz tarım alanlarından şehir merkezlerine son 20 yılda oldukça fazla göç oldu. Bununla birlikte çarpık kentleşmeyi de getirdi. Hava kirliliklerinin olduğu bölge, mesela hava kalitesi kılavuzlarına göre kirli bölgeler burada koyu gri şeklinde gösteriliyor. Diğer <clears throat> kuzey ülkelerde daha çok yerleşimin ve yaşamın olmadığı alanlarda dünyanın en güneyinde de görüyorsunuz hava kalitesiyle ilgili bir bozulma yok. Çarpık kentleşmelerin daha çok olduğu yerlerde bu türlü durumlara rastlamak mümkün. Avrupa'nın da gördüğünüz gibi birçok yerinde yine aynı şekilde hava kirliliği ile ilgili sorunlar devam etmekte.
Bizim ülkemizdeki durum Türkiye Hava Kirliliği haritasında burada da yine DSÜ Dünya Sağlık Örgütü kılavuz değerlerinin altında kirlilik olan ulusal ve Avrupa Birliği mevzuatının altında kirlilik değerinin altında kalan şehirlerimiz de görünüyor. Yine bizim şehrimizde de aynı şekilde kirlilik devam ediyor. Bunun dediğim gibi yaşanan son zamanlardaki şehirlere olan göç bunda çok ciddi etkisi bulunuyor. Devam ediyoruz. <clears throat> Burada da yine bir tablo var. Bu tabloda şehrimiz Türkiye'de en kirli hava kalitesine sahip ikinci şehir durumunda. Bizim şehrimizde sanayi yapıları oldukça fazla gelişiyor. Bununla ilgili şehirde bir politika belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum aslında. Bizim şehrimiz hem tarıma uygun, hem sanayiye uygun, hem de turizme uygun bir şehir. Sanayinin bu durumda yeni çevre düzeni planımızda biraz daha minimize edilerek turizm ve tarım ön planda olacak şekilde bir vizyon belirlemeye çalışıyoruz. Burada çok önemli bir tablo var, ilgimi çekmişti. Pandemi öncesi ve sonrasındaki karbon salınımı ile ilgili, hava kirliliği ile ilgili bir tablo mevcut. Bu tabloda araç hareketliliğinin, toplu taşıma hareketliliğinin olsun pandemide kısıtlandığı dönemde şehirlerin hava kalitesinin nasıl değiştiğiyle ilgili bir göstergedir aslında. Çok önemlidir bu. SAMP'ın amaçlarından bir tanesi de Paris İklim Anlaşması kapsamında şehirlerin hava kalitesinin arttırılmasına yönelik daha çok yayalaştırma çalışmaları ile ilgili düzenlemeleri gözden geçirmek olduğunu düşünüyorum. Burada da yine çok önemli bir gösterge var. Bunu bir önceki Ankara'daki SKUP toplantısında görmüştüm. Çok ilgimi çekti. Kentsel hareketliliği adeta özetleyen bir tablo. Gördüğünüz üzere araç kullanımı ne kadar yaygınlaşırsa, toplu taşıma ne kadar yaygınlaşırsa hava kalitesiyle ters orantılı bir durum meydana çıkıyor. İnsanların hareketliliğiyle ilgili durumu biraz daha geniş alanlara yayıp bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak bildiğiniz üzere hava kalitesiyle ilgili durumu doğrudan etkileyen bir faktör oluyor.
Yine hava kirliliği, ulaşımla ilgili ufak 1,5 dakikalık bir videom var. Onu da izletmek istiyorum.
Şimdi derin bir nefes alın. Soluduğunuz havanın sağlığınızı derinden etkilediğinin farkında mısınız? Kömürün, doğalgazın, petrolün yani fosil yakıtların yakılması sonucu ortaya çıkan zararlı gazlar ve parçacıklı maddeler her nefes aldığımızda vücudumuza girer. Bu kirleticiler solunum, kalp damar ve sinir sistemlerimize ve organlarımıza zarar verir. Hava kirliliği ruh sağlığımızı da olumsuz etkiler. Hava kirliliğine uzun dönemli maruz kalmanın depresif belirtilere yol açtığı saptanmıştır. Beyinde ve sinir hücrelerinde hasara yol açar. Bilimsel çalışmalar hava kirliliğinin uyku kalitesini de kötü etkilediğini göstermektedir. Hava kirliliği yol açtığı hastalıklar sonucu erken ölümlere de neden olur. Türkiye'de 2021 yılında hava kirliliği yüzünden 42 bin kişi hayatını kaybetti. Bu, trafik kazalarında kaybettiğimiz insanlarımızın tam 8 katına denk geliyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ise dünya üzerinde her bir dakikada 13 kişi hava kirliliği yüzünden hayatını kaybetmektedir. Oysa özellikle ince partikül madde kirliliği önlenebilirse bu ölümlerin %80'i engellenebilir. Unutmayın, temiz hava haktır.
Febreze, su bazlı formülü ve benzersiz teknolojisiyle.
Evet. <clears throat> Tekrar sunumumuza geri dönüyoruz. Buradaki amacımız asıl daha iyi bir yaşam kalitesi için şehirlerimizdeki ve çevrelerindeki insanların ve işletmelerin hareketlilik gereksinimlerini karşılamaya yönelik tasarlanmış stratejik bir plan olarak tanımlanan Sürdürülebilir Kentsel Hareketlilik Planı, Avrupa'da da yeni bir planlama kültürünün benimsenmesi önemli bir rol oynuyor aslında. Şimdi bizim asıl konumuz SKUP'un geliştirilmesi için kurumsal yapılanma ve yönetişim konusuydu başlığımız. Burada ELTIS Guideline SKUP hazırlama ve uygulama rehberinin Second Edition ikinci baskısında da bu konuyla ilgili çok detaylı açıklamalar mevcut. Burada bu chart'ı oluştururken 3 ana başlıkla sıralanmış. Aşama içeriğinde belirtildiği gibi hazırlık ve Hazırlık ve analiz kısmı, birincisi kaynaklarımız neler? İkincisi planlama bağımız ne? Üçüncüsü de ana sorunlarımız ve fırsatlarımız neler şeklinde devam ediyor. Burada hazırlık ve analiz ana başlığının doğrudan programın geliştirilmesi için kurumsal yapılanma ve yönetişim nasıl uygulanacak konusu açıklık getirmektedir. Hazırlık ve analiz genel başlığımız ilk kilometre taşı, burası çok önemli. SAMP sürecinin başlangıç noktasında politika yapıcılarının açık bir şekilde bir sürdürülebilir kentsel hareket planı hazırlama kararının alınmasıdır aslında. Burada yönetim ve idare kısmında şunu özellikle belirtmek istiyorum. İdarenin bu konuyla ilgili belki bilgisi olmayabilir ama yönetimin, düzeltiyorum, yönetimin bilgisi olmayabilir. İdareci arkadaşların bu konuyla ilgili yönetime bu sürecin varlığından haberdar etmesi gerekir ki SAMP'ın başlangıç noktası da burasıdır. İdarenin bu konuyla ilgili bilgisi olursa kentteki sorunları minimize edecek çalışmaları başlatmış olur. Peki burada ikinci aşamada kaynaklarımız neler kısmında devam edeyim. Evet, o meşhur chart yine geliyor. Kaynaklarımız neler kısmında planlama için mevcut tüm kaynakları beşeri olsun, kurumsal olsun, finansal ve işe başlamak için ön uygun çalışma katılım yapıları kurulmalıdır bu işin başlangıcında. Bu aşamada karar vericilerin ilgili kurum ve politika yapıcıları tarafından SAMP'ın oluşturulmasına destek de verilmesi ayrı bir konudur. Tabii bunun benimsenmesi gerekiyor. Bir çekirdek planlama ekibinin kurulması da bundan sonraki aşamada zaten yönleniyor proje. İl belediyelerinde bu süreç büyükşehir belediyelerine göre, bu çekirdek ekipten bahsediyorum aslında. İl belediyelerinde bu süreç büyükşehir belediyelerine göre biraz daha zor oluyor işin açıkçası. Kısıtlı personel kaynağı nedeniyle biz ihale sürecinde bu türlü sorunları yaşadık aslında. Bizim halihazırda il belediyesi olmamız nedeniyle şu anda bir ulaştırma müdürlüğümüz de yok işin açıkçası ama SAMP sürecinden sonra bu ulaşım müdürlüğünün kurulması gündeme geldi.
Planlamada bağımsız olan ne konusu vardı ikinci aşamada. Şimdi mevcut planlar ve yasal gereklilikler gibi planlama süreci üzerinde etkisi olacak faktörlerin belirlenmesi gerekiyor. Planın coğrafi kısmını belirlemek için trafik akışları analiz edilmeli ve komşu yetkililerin, yani ilçe belde belediyelerinin, büyük şehirlerde bu tabii daha farklı oluyor, paydaşların aynı gemide bulunduğundan emin olunmalı. Planlama takvimi kararlaştırılmalı bu konuyla ilgili. Gerektiği şekilde dış destek de alınmalıdır diye düşünüyorum. Bundan önceki adımda faaliyetler birbiriyle yakından bağlantılıdır ve paralel olarak yürütülür. Karar vericiler için bu noktada önemli görevlerden birisi de işlevsel kentsel alanının SAMP için planlanma alanı olmasını sağlamaktır aslında. Bu genellikle kurumsal ve siyasi olarak karmaşık bir karardır. Biraz zordur yani bu durum. Bir de ana sorunlarımızın ve fırsatlarımızın neler olduğu ile ilgili, ana sorunlarımızın ve fırsatların neler olduğu ile ilgili durumda açıklık getirmek gerekir. Uygun ve güncel veri kaynakları kullanarak hareketlilik durumunu tüm ulaşım biçimleri ve ilgili sürdürülebilirlik hususları açısından analiz edilmelidir bu durum. İlk aşamada son kilometre taşı tüm işlevsel kentsel alanda hareketlilikle ilgili başlıca sorunları, fırsatların analizinin tamamlanmasıdır aslında. Nihai olarak sunumu toparlıyorum. Vatandaşların ve paydaşların etkin katılımına, kurumlar arasında yüksek düzeyde işbirliği, bu bakanlık seviyesinde oluyor. Bakanlık, ilgili idare, daha sonrasında Belediyeler Birliği, bütün paydaşların burada işbirliğinin çok sağlıklı yürütülmesi gerekiyor. Ulaşım türlerinin entegre bir şekilde geliştirilmesi ve izlenme, değerlendirilmesi gibi ilkelere dayanan bu planlama anlayışı daha öncesinde tabii geleneksel yaklaşımların tersine insan odaklı bir erişilebilirliğin ve yaşam kalitesini yükselten belirli bir uzmanlık alanından ziyade disiplinler arası ekip çalışması gerektiren şeffaf ve katılımcı bir yaklaşıma dayanmaktadır.
Ben biraz da SAMP çalışmasının kentimize sağlayacağı katkılardan bahsedip konuyu toparlıyorum. Kamusal ulaşım politikalarını destekleyen vizyonu SAMP kapsamında daha güçlü bir şekilde yenilenecektir. Bireysel otomobil kullanımının azaltılması, bisiklet yaya erişiminin arttırılması, paylaşımlı mikromobilite olanaklarının geliştirilmesi ve araç değil insan odaklı bir kent merkezi yaratılması için SAMP sürecinin bir fırsat olarak görmeliyiz. Sosyal, çevresel ve ekonomik olarak sürdürülebilir bir şehir ulaşım vizyonu geliştirilmesi bu planın en temel hedefleri içerisinde yer almalı. Bu sürece tabii henüz daha dahil olmayanlar için bu çok önemli bir konu. Sunum zaten paylaşılacak. Küresel krizlerle boğuşan dünyamızda eşitlikçi, çevreci, ekonomik, doğal afetlerin, pandeminin getireceği riskler göz önünde bulunduran bu riskleri senaryo analizlerine de katarak daha dirençli bir ulaşım sisteminin kurulmasını sağlamayı amaçlamalıyız. Günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi fosil yakıtlara dayalı kentsel ulaşım politikalarının terk edilip daha çevreci ve sürdürülebilir ulaşım modlarına dayalı bir gelişme alınan önlemlerle ilgili desteklenmelidir. Geleneksel veri toplama yöntemleri ve modelleri bu eski ulaşım planlarında görülüyor bunlar. SAMP'ta biraz daha farklı yaklaşımlar var. Geleneksel veri toplama yöntemleri ve modelleme yaklaşımlarına dayanan klasik ulaşım master planlarına göre vatandaş ve paydaş katılımının aktif olarak, burada vatandaş ve paydaş katılımı da çok önemli. Aktif olarak sağlanacak yenilikçi veri toplama teknikleri ile kentsel hareketliliğe yönelik kararların daha hızlı alınmasını sağlayacaktır. Bu verilerin güncel tutulması gerekiyor aynı zamanda. Belli periyodik aralarla tabii. Modelleme sürecinin daha dinamik bir şekilde takip edilmesiyle belediyelerimizin akıllı kent olma hedeflerine katkı koyması beklenmektedir bu proje sonucunda. Benim paylaşacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.